Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 5 Şubat 2022. Bugün neredeyim? Bugün Skoda Eria Otomotiv'deyim. Fenerbahçe Stadı'nın altındayım. Yukarıda maç olacak. Hangi saatte, hangi takımla maç olacak bilmiyorum ama burada acayip bir güvenlik kontrolü var ve acayip bir yoğunluk başladı. Saat gündüz 4. Öğleden sonra 4. Yani maç saatlerinde bir stadyum etrafının böyle olabileceğini ben bilmiyordum açıkçası. İlk defa böyle bir ana şahitlik ettim. Takımda tutmuyorum bu arada, onu da söylemiş olayım. Arkamda Octavia Kombi Scat var. Şöyle bir yakışıklı. Gelin hep beraber arkamdaki arkadaşı inceleyelim. Test yapmayacağız. Test aracı yok. Hani alıştım artık inceleyelim ve sonra teste çıkalım diye. Test aracı yok ama Octavia Sedan ben kullanmıştım daha önceden. Onunla ilgili kısa deneyimlerimi söyleyebilirim. Videoyu beğenip kanala da abone olmayı, Instagram adreslerimi de takip etmeyi unutmayın. Twitter hesabımız var. Onun da linkini aşağıya bırakacağım. Onu da oradan takip etmeyi unutmayın. Onun haricinde Skoda Eria Otomotiv'e de çok teşekkür ediyorum. Gayet güzel bir şekilde yardımcı oldular. Burada yaklaşık 1, 2, 3, 4, 4 tane araç çekeceğiz. Octavia Scat dahil. Gelin hep beraber Octavia Scat'ı incelemeye başlayalım. Karşınızda Skoda Octavia Kombi Scat. Araba tabii ki farklı. Böyle Scat özel bir seri zaten biliyorsunuz ki Octavia'nın, Skoda'nın böyle Volkswagen'in Alltrack var ya, Volkswagen Golf Alltrack var, Passat Alltrack var. Passat Alltrack hatta Türkiye'ye de geldi. 2000 motor, 200 beygir, 4 çeker seçeneğiyle birlikte geldi. O da yaklaşık 1,5 milyon bantlarındaydı en son hatırladığım kadarıyla. Octavia Kombi Scat da o arkadaşa ciddi bir alternatif, uygun yollu bir alternatif. Öyle söylemiş olayım sizlere. Gelin hep beraber Octavia Kombi Scat'ı incelemeye başlayalım. Zaten standart Octavia'da da olan ön tasarım ama tabii ki tampon altı difüzörler farklı, full led aydınlatmalar geliyor bu şekilde ve bayağı güzeller. Bayağı şıklar. Far yıkama geliyor. Ön arka park sensörü geliyor. Burada şerit takip asistanı, adaptif cruise kontrol ile ilgili sensörler yer alıyor burada. Skoda artık sembolü olarak oraya yerleştirmiş durumda. Panjur'da çıtalar dik piyano bilek şeklinde gidiyor. Burada da kaplama, mat kaplama şeklinde gidiyor. Bu da artık Skoda'nın tüm modellerine yerleştirdiği bir imzası olarak söyleyebilirim. Onun haricinde normal sedan Octavia'ya göre altta bir difüzör farklılığımız var. Tamponumuz farklı. Böyle birazcık arazi sever ruhlara hitap edebilecek şekilde farklı bir şekilde tasarlanmış. Onu söylemiş olmak istiyorum. Full LED farlarımız var. Skoda Crystal Lighting yazıyor zaten üzerlerinde. Ve ayrıca dörtlü flaşörü de sinyalleri de arka stopu da göstereyim. Hazır Skoda Crystal Lighting sistemlerine değinmişken. Rengi de bu arada gayet güzel. Normal standart Skoda Octavia'larda gelmeyen birkaç tane özelliğimiz var. Onları da söyleyeceğim. Şöyle LED sinyallerimiz bayağı güzel duruyorlar. Arka stoplara da geçeyim. Arka stoplarda da ayarlı sinyallerimiz mevcut. Arkalarımızda LED şöyle. Zaten hatırlarsınız Octavia sedan incelememizden de. Arabanın içerisinde tabii ki böyle arazici ruhlara özgü bazı detaylar mevcut. Onları da söyleyeceğim. Bu arada bagaj hacmini göstereyim. Bagaj hacmi kaç litre net hatırlamıyorum. Altına yazacağım. Şöyle elektrikli bagajımız var. Bagaj gemi gibi maşallah. Şurada bir kancamız var. Şuradan koltukları yatırabiliyoruz. Burada da bir kancamız var. Çift 4 tane kancamız var. Burada ekstra saklama alanımız var. Burada da var. Filemiz var. Kancalardan fileleri tutturabiliyorsunuz. Elektrikli bagaj kapağımız var ve eller serbest bagaj kapağı da tabii ki mevcut. Hatta deneyelim, olacak mı? Olmadı. Geri görüş kameramız da burada mevcut. 1,5 litrelik motor var. 150 beygir, 250 tork. Bu arada bu araba mild hibrit sisteme sahip. Onun haricinde şöyle jantları göstereyim. 225 lastik tabanımız, 45 lastik yanağımız, 18'de jant ebatımız, 18 inçlik şöyle bir jantımız var. Bu arada şunu söyleyeyim. Octavia Scout'ta arka difüzör de gri geliyor. Bu gri detaylar biraz daha arazi, böyle biraz daha outdoor tarzını yansıtmış, yaşatmış oluyor. Gayet güzel. Yanda plastik korumalar var. Çamurluk ağızlarında marşpiyelimiz böyle geliyor. Ve bu çamurluk ağızlarındaki plastik detaylar bayağı güzel. Arabaya hava katmış oluyor. Bu arada ben rengin adını hatırlamaya çalışıyorum, çalışıyorum, hatırlayamıyorum. Metal gri olarak geçiyor ve içeride de siyah kahverengi Scout serisine özel Döşeme tipimiz geliyor. Bu arada Scout da burada yazıyor. Ve ayna kapağımız da mat gri olarak geliyor. Onun haricinde tavan raylarımız da mat gri olarak geliyor. Şöyle aracın iç kısmına geçelim. Tabii ki normal Skoda Sedan'a göre, Octavia Sedan'a göre gayet güzel bir baş diz mesafesi var. Koltuklar rahat, sıkıntısız. Şöyle bir bakalım. Tabii ki Skoda burada 3 tane koltuğunda da Isofix desteği sunmuyor. 2 tane koltuğunda Isofix desteği sunuyor. Orta tarafı hafiften bombeli ve kol dayanağı da geliyor. Koltuklarımız bu kahverengi olan kısımlar hafif böyle alkantara gibi bir malzeme. Diğer taraflar kumaş. 3 tip rengi var tek koltuk üzerinde. Bu da renkliliği, canlılığı göstermiş oluyor. Bu arada şöyle içeride de şurada bir detay gördüm. Telefonda buraya koyabiliyorsunuz. Ekranı gözükecek şekilde ortalama şuraya kadar falan gelir standart telefonlar ve cepliklerimiz de mevcut. Şöyle arka kapı içlerine bakalım. Baş diz mesafesi gayet güzeldi. O yüzden göstermiyorum. Buralar krom ama benim nacizane düşüncem ahşap kaplama olarak gelebilirmiş. Aynı öndeki gibi. Ama kapı kolları krom olduğu için de o bütünlüğü birazcık bozardı. Böyle gelmesi bence de daha <laughs> iyi olmuş. Şimdi fikrim değişti. Bu arada kapı içleri halı kaplama. Onlar da gayet güzel. Diğer Skoda modellerinde sağ tarafta da şemsiye gözümüz bulunuyor. Burada da şemsiye gözümüz var. Ama bu tarafta şemsiye sunmamış Skoda bütün modellerinde. Bu arada burada buz kırıcımız da var. Burada buz kırıcımız şeffaf renkle gelmiş. Kar, kış zamanlarında, hatta geçtiğimiz günlerde İstanbul'un zorlu kar kış şartlarında tam bir avantaj makinesi diyebilirim Skoda markası için komple genel olarak. Şimdi şöyle arabanın bir de şurada şemsiyesi de var. Skoda logolu. Rolls-Royce gibi kendi markasına şemsiye yaptıran bir diğer marka. Yanlış anlaşılmasın, böyle tuttuğum için levye olarak kullanılmaz yani. Şemsiye sizin unuttuğunuz zamanlarda avantajınıza olacak şeydir, durumdur. Onu da söylemiş olmak istiyorum bu sefer. Levye olarak hani aha Kenan bize bir sopa gösterdi şey olmasın. Octavia aldığınız zaman, bir Skoda aldığınız zaman çıkartıp adamlara şemsiyeyle vurmayın. Şiddet de yapmayın. Katlanır aynalarımız mevcut tabii ki.
Octavia Sedan inceleme yapmıştık. Şimdi ise kokpitimiz bu şekilde. Işıklar kapandı. Skoda Octavia Scout'ın kokpitine geldik. Octavia Scout'ın kokpitinde ilk önce benim dikkatimi çeken detaylar nedir derseniz onları size söyleyeyim. Sayayım size detayları. Ahşap kaplama. Daha demin ben de sordum. Bu normalde plastik üzerine ya da fırçalı detay üzerine gelen bir kaplama mı yoksa direkt ahşap mı? Direkt ahşap cevabını aldım ki ben de başka bir şey beklemiyordum açıkçası Skoda markasından. Aynı kokpit Octavia Sedan ve Octavia Combi'deki gibi ama tek fark şu ahşap kaplama. Bu da yine bu outdoor ruhunu güzel bir şekilde yansıtma amacı gütmüş ve gayet de güzel olmuş. Bence gayet de başarılı olmuş. Bu arada koltuklarda, ön koltuklarda Scout işlemesi de bu şekilde geliyor ve yanal alanlarda bu şekilde geliyor. Koltuk yapımız da bu şekilde. Onun haricinde burada bir kablosuz şarj pedimiz var. İki tane Type-C girişimiz var. Vites değiştiricimiz yine VAG grubunun olmazsa olmazlarından. Onun haricinde Octavia Scout'ın herhangi bir anahtar tasarımında bir farklılık yok. Onu da söylemiş olmak istiyorum. Elektronik park freni ve auto hold tabii ki geliyor burada da. Onun haricinde şöyle multimedya sistemine bakmak istiyorum ben. Eğer ki PDI yapıldıysa, daha demin cam tavan açılmadı. Muhtemelen PDI yapılmadı. Anahtarsız çalıştırma tabii ki bunda da var. Anahtarsız binme, anahtarsız çalıştırma, adaptif cruise kontrol, hız sabitleme, şerit takip vesaire vesaire bu araçta da tabii ki var. Onu da söylemiş olmak istiyorum. Böyle de hayalet ekranımız geliyor. Aynı Octavia Sedan'daki gibi. Bu arada Octavia Sedan'da şuradan bir farklılığımız var. Cam tavan geliyor. Station Wagon'un cam tavan yapısı daha müsait olduğu için cam tavana, sunroof'a burada yer verilmiş. Hem de perdeli, elektronik perdeli bir sunroof'a, cam tavana yer verilmiş. Cam tavan da bayağı arkaya doğru gidiyor yani. Arkadaki baş tarafına kadar, koltuk kafalığına kadar gidiyor. Tavanın uzunluğu da, camın uzunluğu da gayet güzel. Burada SOS tuşumuz var tabii ki. Burada yine Octavia Sedan ve Golf'teki gibi bir ünite karşımıza çıkıyor. Octavia'nın çift kollu direksiyonu ve pedal shift'leri de burada tabii ki mevcut. Bu şekilde bir otomobil. Onun haricinde şöyle de göstereyim.
Krom kapı eşikleri mevcut. Onun haricinde şöyle cam tavanı dıştan göstermek istiyorum. Normal Octavia sedanlarda cam tavan gelmiyor çünkü. Onu belirtmek istiyorum. Tavan yapısı gereği, hatta tavan yapısı gereği dedim. Şimdi onun da tavanını ufaktan bir göstereyim. Çok hafiften burada Octavia sedan araç da var çünkü. Bu şekilde metal grisi renkli 1.5 TSI 150 beygir. Bu arada yine Octavia sedanlarda olduğu gibi E-Tech motor olarak geliyor. Yani hibrit, mild hibrit, hafif hibrit. Durmada, kalkmada 6 ile 16 beygir arasında bir güç desteği sunabiliyor. Bu da güzel, İstanbul trafiğinde avantajlı olan <laughs> özelliklerden bazıları. Ön arka park sensörü vesaire mevcut. Şu çizgi bana acayip derecede, şuranın, şu plastiğin altı bana acayip derecede, o sinyalin olduğu yerler, şeyin olduğu yer daha doğrusu sisin olduğu yer bana acayip derecede Superb'i andırdı. Onu da söylemiş olmak istiyorum burada. Bu arada şöyle sedanın da tavanını göstereyim. Sedanın tavanı niye cam tavan yok? İşte bu yüzden tavan hafiften bombeli. Tavan yapısı gereği cam tavan gelmiyor. Onu da burada göstermiş olmak istedim. Hazır araç varken. Skoda Octavia. Bu arada hafiften sürüşünden de bahsedeyim. Ben 1 litre 110 beygirlik versiyonu kullanmıştım. Onda da yine mild hibrit desteği vardı. Hafif hibrit desteği sunuyordu. Octavia'nın 1 litrelik versiyonu bile gayet güzeldi. 3 silindirli bir motor olmasına rağmen gayet güzeldi. Gayet başarılıydı. Atik, seri bir otomobildi. Beni hiç pişman etmedi. Yeni kasa kullandım. Hatta yine bu renk olması lazım. Metal grisi olması lazım. Kullanmıştım ve çok memnun olmuştum. Yani o zaman fiyat uysaydı açıkçası bana, benim durumuma uymamıştı ve ciddi bir fiyat performans aracı olarak tercih edilebilirdi. Onu da söylemiş olmak istiyorum. Far sensörü, yağmur sensörü vesaire vesaire tabii ki var. Onları saymadım. Şuradan bu arada atladığım bir özellik varsa onu saymak istiyorum. Yer tasarrufu stepne, tam boy stepne bu arada. Elektronik diferansiyel kilidi, sürüş modu yönetimi, şemsiye, camlar, ışıklı makyaj aynaları, ayak aydınlatıcısı, lastik basınç kontrol sistemi, 10 inç ekran, multimedya ekranı, çelik pedallarımız var. Çelik pedalı da göstereyim. Far yıkama asistanımız da mevcut. Çelik pedalda göstereyim. Otomatik far sensörü tabii ki burada da mevcut.
Octavia Kombi Scat hakkında benim verebileceğim bilgiler bunlar. Gönül ister ki böyle bir sürü çeşit çeşit otomobiller olsun ve Avrupa pazarında Skoda'nın, Volkswagen grubunun sunduğu otomobiller olsun. Ama atıyorum 1.6 ya da 1.5 Superb 5 Şubat tarihi için söylüyorum. 5 900, 950, 960 bin bantlarında sunuluyorken Prestige paket ya da işte 920 bin, tam hatırlamıyorum net olarak. 2000 motor Laurin Klement'a çıkınca 200 beygir 4 çeker olaylarına çıkınca orada işler 1,5-2 milyonlara yakın bir şekilde seyrediyor. O da bizi otomobilcilere üzüyor açıkçası. Arkadaşlar, Skoda Octavia Scout'tan aktarabileceklerim bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Siz Octavia Kombi Scout'ı tercih eder misiniz? Neden tercih edersiniz? Satın alan var mı? Satın alan varsa memnun mu? Ya da Avrupa'da oturan, kullanan, Avrupa'dan takip eden takipçilerimiz de varsa araç hakkında yorumlarını bekliyorum. Videoyu beğenip kanala da abone olmayı, Instagram adresimizi de takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. LED'ler müthiş ama arabanın.